Herkese merhaba. Bebeğimin ek gıdaya geçmesine çok az bir zaman kaldı. Onun için ufak ufak hazırlıklara başladım. Bebek salçası yapımıyla ilk hazırlığımızı gerçekleştirmiş olduk. bir kiloya yakın kapya biber aldım. Kapya biberleri sirke suda beklettikten sonra temiz suyla duruladım tekrardan. Önce ikiye sonra dörde böldüm. Bu sırada içindeki tomurcukları da temizliyoruz. Birkaç aşamada blender'a çekiyoruz. Blender'a çektiğimiz kapya biberleri tencereye alıyoruz. Üzerine beş yüz mililitreye yakın kaynamış su ekliyoruz. otuz beş kırk dakika kısık ateşte pişiriyoruz. Ben katı kıvamlı olmasını istediğim için su miktarını az tuttum. Dilerseniz siz arttırabilirsiniz. Buzdolabı poşetine koyup dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Bu şekilde iki paket çıktı. Afiyet olsun.